Kıyamet günü geldiğinde mahşer meydanında yaşanacak olaylar ve Sırat Köprüsü'nün geçilmesi hakkında merak edilen her şeyi bu videoda bulabilirsiniz. Mahşer meydanında herkesin gözü korku ve heyecanla çevrilecek ve Sırat Köprüsü'nden geçiş süreci herkesin nuruna ve ameline bağlı olacak. Kimi göz açıp kapayıncaya kadar, kimi şimşek gibi, kimi de koşan at gibi sıratı geçecek. Ancak nuru az olanlar sürünerek geçecekler ve sonunda kurtulacaklar. Peygamber Efendimizin ümmetinden bazıları ise doğrudan cennete gidecekler. Meleklerin şaşkın sorularına verdikleri cevaplarla Allah'tan utanarak yalnızken de günah işlemeyenlerin ve az rızka razı olanların hikayelerini öğreneceksiniz. Rabbim bizleri de en hızlı şekilde Sırat Köprüsü'nü geçenlerden eylesin. Amin.